Değerli dostlarım, hayırlı günler. Günümüz güzel, geleceğimiz ve gireceğimiz sınav hakkımızda hayırlı olsun inşallah. Arkadaşlarım, birinci denemeyi gönderdik. Şimdi sıra ikinci denemede. Dediğimiz gibi sorular kolaydan zora doğru olacak. Bundan sonraki denemeler daha da zorlaşacak. Sizlerden tavsiyem, soruyu gördüğünüz zaman durdurun, önce kendiniz çözün. Sonra devamında açıklamayı can kulağıyla dinleyin. Yani burada on sekiz tane soru var ama her birinin ayrı ayrı konusu açıklandığı için konuyu tekrar da etmiş olacaksınız. Bu anlamda çok önemlidir. Buyurun başlayalım denememize. Birinci sorumuz. Aşağıdaki koordinat sistemi üzerinde K, L, M, N ve P noktaları gösterilmiş. Tamam. Bu noktalar ile ilgili hangisi söylenemez? Saygıdeğer dostlarım, öncelikle bu tarz bir soruyu gördüğünüzde yapacağınız ilk iş ekvator ve başlangıç meridyeninin yerlerini mutlaka belirtin. Sonra okumaya devam edin. Çünkü bu işlem sizin açıklanan şıklardaki soruları çözmenizde çok yardımcı olacak. N ve P noktalarında güneş yıl boyu aynı anda batar. Önce yerlerini bulalım. N ve P nerede? Soruda ne diyor? Yıl boyu diyor. Bak bu çok önemlidir. Normalde aynı boylam üzerinde bulunan noktalarda yıl boyu olmasa da ekinoks tarihlerinde güneş aynı anda doğar, aynı anda da batar. Kaldı ki tarih ekinoks değil, artı aynı boylamda da değil. O yüzden bu ifade yanlıştır. Yani direkt cevabımızı bulduk. Geçmiyoruz arkadaşlar. Soruları, şıkları detaylı bir şekilde açıklıyoruz. İkincisinde ne diyor? L noktasının yerel saati N noktasına göre seksen dakika geridir. Önce bu ikisi arasında ne kadar bir meridyen farkı olduğuna bakalım. N ve L noktaları arasında bir tarafta on meridyen, bir tarafta da on meridyen, toplam yirmi tane var. yirmi çarpı dört, yani her meridyen arası dört dakika olduğu için seksen dakikayı görebilirsiniz. Bakın bu cümle doğrudur. C şıkkına geçelim. K M noktalarında aynı anda farklı mevsimler yaşanır. Önce yerlerine bir bakalım. Ekvatoru çizmemizin açıklamasını veya şu andaki yararını gördünüz mü? Noktalardan biri kuzey yarımkürede, diğeri de güney yarımkürede. Net bir şekilde görebiliyorsunuz. O zaman bu hangi bilgiyi bana gösteriyor? Aynı anda farklı yarımkürede farklı mevsimler yaşanır bilgisi bu cümlenin de doğru olduğunu bana ispatlıyor. D şıkkında ekinoks tarihlerinde güneş P'de diğerlerinden daha önce tepe noktasına ulaşır. Bir kere bu noktanın en doğuda olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla doğuda güneş daha önce doğar. Bu da mantıklı. M N noktalarında yıl içinde en uzun gündüz aynı tarihte yaşanır. Bunların aynı yarımkürede olduğunu gördüğümüz için evet, aynı yarımkürede en uzun gündüz de en kısa gece de aynı tarihte yaşanır. Atıyorum benim kuzey yarımkürede hangi nokta olursa olsun yirmi bir Haziran'dır en uzun gündüz.
Güney yarımkürede de yirmi bir Aralık'tır. Arkadaşlar bu tarz bir soru çözümü sizin tek bir soruda en az on beş yirmi tane soru çözebilecek konu birikimini anlatabilir, onu size sağlayabilir. İkinci sorumuza geçelim. Görselde verilen yer şekillerinin oluşmasında etkili olan kayaç türleri hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bir kere size bu birinci şekilde traverten olduğunu gösteriyor ve senin tortul kayaçlardan biri olduğunu bilmen gerekiyor travertenin. Traverten karstik bir birikim şekli değil mi? O zaman kimyasal tortul kayaçlardan kalker, kaya tuzu, jips ve dolomit gibi kayaçların içerisindeki karbonatların birikmesiyle oluşmuş bir şekildir. O zaman bu travertenler tortul bir kayaç olarak bilinebilir. İkinci şeklimize baktığımız zaman peri bacalarını görüyorsunuz. Peri bacalarını oluşturan ana madde nedir? En üstündeki bazalt, altındaki de tüftür. Nihayetinde bazalt da tüf de dış püskürük kayaçlardır. O zaman burada bizim cevabımız biri kalkerden, diğeri de tüften oluştuğu için öncelikle biri kimyasal tortul, diğeri de volkanik bir kayaç olacaktır. Üçüncü sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Orojenezin etkili olduğu yerlerde yer kabuğunun sert bölümleri kıvrılamadığı için kırılır. Bu kırılmalar sonucunda bazı kesimler yükselir, bazı kesimler ise çökerek alçalır. Yükselen kısma horst, alçalan kısma da graben denir. Yani bana burada kırık dağların oluşumunu anlatmış. Ben size küçük genel bir bilgi vereyim. Jeosenklinallerde biriken tortullar yan basınçların etkisiyle kıvrılarak ya da kırılarak yeryüzüne yükselir. Eğer çok eski zamanlarda oluşmuşsa arazi kırılarak, daha yeni oluşmuş, genç oluşumlu bir bölge ise kıvrılarak yükselir. Ülkemizde kırık dağlar yedi tanedir arkadaşlar. Bunların yerini öncelikle göstereyim. Ege'nin kıyı kesiminde yukarıdan aşağı doğru Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın ve Menteşe dağları olurken Hatay bölgesinde de Nur Dağları Türkiye'nin kırık dağlarını oluşturur. Zaten bana da onu sorduğu için burada bir numaranın olduğu mekana bakarsanız Ege kıyısında olduğunu görürsünüz ve kırık dağ olma ihtimalinin daha yüksek olduğunu fark edersiniz. Diğer bir sorumuza geçelim. Yağışlarla birlikte yüzeysel akışa geçen suların kalkerli arazilerde oluşturduğu oluk, çukur veya kanal biçimindeki en küçük karstik aşınım şekline lapya denir. Türkiye'de bu tür oluşumlara Antalya, Isparta ve Burdur çevresinde rastlanır. Buna göre hangi şekil lapyadır diyor. Bakın, siz konuya hakim olabilirsiniz. Konunun tanımını veya size sorulan terimin tanımını çok iyi bilebilirsiniz. Ama şeklini bilmeden bu hiçbir işe yaramaz. O yüzden bu şekillere baştan bakalım. En baştaki şeklimiz mantar kayadır. Genellikle rüzgarlar tarafından oluşturulan masavari bir yapıdır. İkinci şeklimiz peri bacasıdır. Akarsu, sel suları ve rüzgarların birlikte oluşturduğu şekildir.
Aslında bir akarsu aşındırma şekli olarak bilinir. Hem iç hem dış kuvvetler birlikte oluşturmuştur bu şekli. Üçüncü şeklimiz zaten sorumuzun cevabı lapyadır arkadaşlar. En küçük karstik aşındırma şekli olarak bilinir. Dördüncü şekil bir dağın eteğinde biriken huniye benzer bir birikimdir ki adı birikinti konisidir. Birikinti konileri birleştiğinde dağ eteği ovasını oluşturur. Son şeklimizde dalga aşındırması sonucunda oluşan falezdir. Siz bu şekillerin ne anlama geldiğini bilirseniz soruyu çözmek de çok da zor olmasa gerek. Evet, diğer sorumuz. Bu özelliklerden hangileri Türkiye arazisinin genç oluşumlu bir arazi olduğuna kanıt olarak gösterilebilir? Yukarıda üç tane şey verilmiş arkadaşlar. Hangisi genç olduğunu gösterir? Şimdi arkadaşlarım, Türkiye'nin genç oluşumlu olması, daha yakın bir jeolojik zamanda olması, toptan yükselmesi, eğimli engebeli bir yapıya sahip olması, akarsularımızın denge profiline hali hazırda ulaşmadığını gösterir. Yani bizim burada aslında cevabımız bir tane görünüyor. Rejimlerinin düzensiz olmasının sebebi nedir derse, yağış rejiminin düzensiz olmasına, açık havza özelliğinde olmasının sebebini de akarsularımızın genellikle denize ulaşmasına bağlayabilirsiniz. Bunlar onlarla alakalı ama denge profili son zamanlardaki yükselme neticesinde akarsuyun yatağını hali hazırda kazdığını gösteriyor. O yüzden tek bir cevabımız var, Bursa'dır. Diğer bir sorumuza bakalım. Bu sorumuzda turunçgil ve fındığı vermiş arkadaşlar. Dolayısıyla ne diyor? Yukarıda verilen tarım ürünlerinin yaygın olarak hangi topraklar üzerinde geliştiğini söyleyiniz. Bir kere turunçgil hangi iklimde ortaya çıkar? Akdeniz. E, Akdeniz ikliminde bulunan toprağın adı Terrarosa'dır. Fındık ise Karadeniz ikliminde görülür. Orada bulunan toprağın adı da kahverengi orman toprağıdır. E o zaman cevabım çıktı. Zaten bana da toprakların hangisi olduğu soruluyor. Burada cevabım Terrarosa ile kahverengi orman olacak. Diğer yedinci sorumuz. Ülkemizin iklim özellikleriyle ilgili olarak verilen aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bakalım. Öncelikle benim ülkemle ilgili bir soru olduğu için size açıklamalı olarak anlatayım. Bir Türkiye haritası çizelim ki soruyu daha iyi kavrayabilelim. Ülkemizde karasal iklimin yayılış alanı Karadeniz ikliminin yayılış alanından fazladır. Gösterelim bakalım. Ülkemizde Karadeniz ikliminin görüldüğü yer mavi ile karasal iklimin görüldüğü yerler kahverengi ile gösterildiğine göre bu mantık doğrudur. Ben yanlış olanı arayacağım. Bunu doğru olarak adlediyor ve geçiyorum. Güney kıyılarımızda Akdeniz ikliminin özellikleri görülür demiş B şıkkında. Size Akdeniz ikliminin yayılış alanını gösterdiğimde anlayacaksınız ki güneyinde de evet Akdeniz iklimi var. C. Ülkemiz genel olarak Akdeniz iklim kuşağında yer alır. Bunu nereden biliyoruz arkadaşlar? Akdeniz iklimi dünyada sadece orta kuşakta olur ve orta kuşak enlemleri otuz ile altmış arasıdır. Türkiye'de otuz altı kırk iki kuzey paralellerinde olduğu için sıkıntı yok. Akdeniz iklimi görülebilir deriz.
Ege kıyılarımızda Akdeniz ikliminin yayılış alanı Akdeniz kıyılarımıza göre daha azdır diyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Ege bölgesinde dağlar kıyıya dik uzandığı için Akdeniz ikliminin iç kısımlara daha çok sokulduğunu fark edersiniz. Dolayısıyla bu yanlıştır. Ülkemizin iç kısımlarında karasal iklim özelliği görülmektedir. Zaten şekilden de anlıyorsunuz, içerilerde karasal iklim özelliği görülebilmekte. Diğer bir soru. Yıllık ortalama sıcaklık ve yağış grafiği verilmiş. Burada birkaç bitki örtüsü söylenmiş. Kızılçam, keçiboynuzu, karaağaç ve şimşir. Verilen ağaç türlerinden hangi ikisinin diğerlerine göre daha yaygın olması beklenir? Öncelikle grafiğe bakın, hangi iklim olduğunu bir düşünün bakalım. Kış ayları yağışlı, yaz ayları kurak. E bildiğiniz Akdeniz iklimidir. Akdeniz iklimi ise Akdeniz ikliminin hakim bitki örtüsü kızılçam, onların tahribiyle maki, makinin tahribiyle garik olduğuna göre bir kere birinci şıkkı alacağım, kızılçam. E, keçi boynuzu da yine bu bölgede yer alan bir maki türü olduğu için onu da alacağım. Yani cevabım bir ve iki olacak. Sen burada bu soruda grafiğin hangi iklime ait olduğunu bilmek zorundasın. Gerisi gelir zaten. Aşağıdaki şehirlerden hangisinin kurulup gelişiminde madencilik faaliyetleri diğerlerine göre daha fazla etkili olmuştur? Şöyle bir şehirlere baktığımız zaman kendini gösteren, o bölgedeki bir madenle ismi eşleştirilmiş bir tek Seydişehir var arkadaşlar. Konya Seydişehir deyince aklınıza boksit madeni gelmektedir. Yani alüminyum. Türkiye'de en çok görüldüğü yerde Konya Seydişehir ve Antalya Akseki'dir. Konya Seydişehir hem çıktığı hem işlendiği yer iken Antalya Akseki sadece çıktığı yerdir. Nevşehir, Akşehir, Kırşehir ve Viranşehir'de doğru düzgün ismi lanse edilebilecek bir maden bulunmadığı için cevabımız Adana olarak bilinmektedir. Aşağıdakilerden hangisi önemli yolların kavşak noktasında bulunduğu için gelişme göstermiş şehirlerden biri değildir? Bu tarz sorularda şehir genellikle orta kısımdaysa arkadaşlar önemli kavşak noktasında olmuş oluyor. Değildir diye sorarlarsa genelde kıyılardan alırsanız çok sevinirim. Çünkü kıyıda bulunan bir şehir kavşak olma özelliğinden genelde uzaktır. Bak genelde diyorum çünkü İstanbul kıyıda olmasına rağmen bir kavşak noktasında. Sebebi de Avrupa'dan Orta Doğu'ya geçişlerde mutlaka bu İstanbul'dan geçmek zorunda kaldığınız içindir. Her kıyıda olan şehir kavşak noktası özelliği göstermez demiyorum ama genellikle gelişmemiş bir şehir olup da kıyıda yer alıyorsa kavşak noktası olma özelliği yoktur. Baktığım zaman Ege bölgesindeki Afyon yerini halen koruyor arkadaşlar. Bir gidip görmelisiniz aslında Afyon'u. Ben yaşadığım için az çok biliyorum. Hem güzel bir şehirdir hem de çok güzel bir kavşak noktasında yer aldığı için Özdilek, İkbal, Oruçoğlu gibi termal tesislerin özellikle belli bir noktada çok yoğunlaştığını görebilirsiniz.
Eskişehir zaten üniversite Anadolu şehri, İç Anadolu Marmara ortasındaki en önemli uğrak yeridir. Kayseri İç Anadolu Doğu Anadolu arasındaki çok önemli bir uğrak yeri. Erzurum Doğu Anadolu bölgesinde öyle bir konumdadır ki en önemli kavşak noktası üzerinde. Ama Kırklareli Marmara bölgesinde, hatta İstanbul Edirne yolu üzerinde bile değil. O yüzden niye kavşak noktası olma özelliği göstersin soruyorum size. Devam edelim. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de muz tarımının yapıldığı alanların özelliklerinden değildir? Arkadaşlar, bu konuda önemli bir bilgi vermek istiyorum. yüzde yüzü o bölgeye has Türkiye'de iki tane ürün vardır. Biri Karadeniz bölgesinde hmm, taş kömürü, diğeri de Akdeniz bölgesinde muz veya Karadeniz bölgesinde taş kömürü demeyeyim de çay diyeyim. yüzde yüzü o bölgeye mahsus ürünlerdir bunlar. Şimdi o zaman muz yüzde yüzü Akdeniz'deyse ben Akdeniz bölgesiyle ilgili bir özellik aramam gerekmiyor mu? Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de muz tarımının yapıldığı alanların özelliklerinden değildir diyor. Mesela yıllık sıcaklık farkının fazla olması. Bir kere Akdeniz bölgesinde yıllık sıcaklık farkı fazla değil. Hatta yıllık ortalama sıcaklığı en yüksek olan bir yerdir. Deniz kenarında olduğu için fazla ısınıp soğumadığından yıllık sıcaklık farkı da o kadar yüksek değildir iç kısımlardaki kadar. Bunu alalım. Kış aylarında sıcaklık ortalamasının sıfırın altına düşmemesi demiş. Akdeniz bölgesinde düşmez. Bu Akdeniz bölgesi için doğru bir bilgidir. Bunu almıyoruz. Her mevsiminin yağışlı olması. O sadece Karadeniz'de var. Akdeniz'de her mevsim yağışlı değil. Bunu da alalım. O zaman bir ile üç benim cevabım olacak. Diğer bir soru hangisi demiş aşağıdakilerden Türkiye'de uygulanan ekonomi politikalarının amaçlarından biri değildir? Arkadaşlar, Türkiye'de belli dönemlerde yıllar itibariyle hem kalkınma hem de sanayi planları hem de ekonomik planlar uygulanmıştır. Bu uygulamaların amaçları içerisinde doğal kaynakları en verimli bir şekilde kullanmak, istikrarlı kalkınmayı sağlamak, gelir dağılımını dengelemek ve büyümeyi hızlandırmak vardır. Ama neden ucuz iş gücü sağlamak olsun? Aslında bu cümleyi sizi düşürmek için sormuşlar. Bunun yerine kullanacağınız ifade işsizlikle mücadele etmek olacaktı. Belki bu bilgi vardır. Sizi düşürmek için iş gücünü bu şekilde bir cümle kullanarak size sormuşlar. on üçüncü sorumuza geçiyoruz. Alüminyumun ham maddesidir. Şimdi bazı madenlerin ham maddesini bilin. Mesela asbesti bilin, amyant diye bilinir. Wolfram'ı bilin mesela, tungsten diye bilinir. Trona'yı bilin. Trona bizim soda külü diye tabir ettiğimiz bir e, unsurdur. Burada da alüminyum demiş, o da boksitin diğer adıdır. Alüminyumun ham maddesidir demiş. İnşaat, otomotiv, elektrik, elektronik sektörlerinden mutfak malzemelerine, ambalajlara kadar birçok alanda kullanılmaktadır. Evet arkadaşlar, bu ürünü sorduğu için cevap direkt ortaya çıkıyor. Boksittir.
on dördüncü sorumuz. Aşağıdaki limanlardan hangisinin dış ticaret hacmi diğerlerine göre daha azdır? Sinop, İzmir, Trabzon, İstanbul, Mersin. Bir kere burada İzmir, İstanbul ve Mersin'i kafadan sildik. Eminim ki siz de aynısını yapmışsınızdır. Araya Sinop ve Trabzon kaldı. Trabzon'u işaretlediyseniz eğer şöyle düşünmüşsünüzdür. Hinterlantı dardır diye. Aynı şey Sinop için de geçerli. İkisi arasında seçim yapmak istediğinizde Sinop'u seçin arkadaşlar. Sinop doğal bir limandır ama hemen arkasında Küre Dağları olduğu için hinterlantı dardır ve gelişememiştir. Diyeceksiniz ki hocam Trabzon'un geniş mi? Şimdi Trabzon'da şöyle bir olay var. İstanbul'dan İran'a bir mal gidecekse önce Trabzon limanına gelir. Trabzon'un arkası özellikle Zigana ve Kop geçitleri imkan sağladığı için İran'a mal buradan geçirilerek Gürbulak sınır kapısından ulaştırılır. Yani Trabzon E on dokuz diye tabir ettiğimiz İran transit ticaret güzergahı üzerinde olduğu için Sinop'a göre daha çok gelişmiştir. Aslında Doğu Karadeniz'i Doğu Karadeniz yapan da Trabzon'dur. Trabzon'un gelişimine sebebi budur diyebilirsiniz. Geçiyorum. on beşinci sorumuz. Uygarlıklar beşiği olarak bilinen ülkemiz kültürel zenginliklerin yanı sıra doğal güzellikleriyle de çok sayıda turizm değerine sahiptir demiş. Ülkemizin aşağıda verilen turizm değerlerinden hangisi doğal güzellikleri arasında gösterilemez? Sizden doğal olmayanı yani beşeri olanı istiyor. Peri bacaları arkadaşlar sel suları tarafından oluşturulan, e, aynı zamanda rüzgarın da dolaylı etkide bulunduğu, genelde hem iç hem dış kuvvetlerin birlikte etkili olduğu doğal bir şekildir. Ayder Yaylası Doğu Karadeniz'in güzide yaylalarından biridir. Doğal bir oluşumdur arkadaşlar yükseltisinden dolayı. İshak Paşa Sarayı Ağrı Doğu Beyazıt'ta bulunur. Hatta dünyada yeraltı ısıtma sistemli ilk sarayın bulunduğu yer olarak biliniyor. Dolayısıyla bu insan yapımı olduğundan benim cevabım olacaktır. Pamukkale travertenleri karstik bir birikim şeklidir. Doğal bir oluşumdur. Cennet cehennem obrukları bizim Mersin'deki doğal e, obruklardır. Yer altındaki mağaraların tavanının çökmesiyle oluşmuş. Bu yüzden bizim cevabımız Ceyhan olarak geçmektedir. Diğer bir sorumuz, Türkiye'deki akarsuların büyük bir bölümü rafting, kano ve nehir kayağı için elverişlidir. Aşağıda verilenlerden hangisi bu akarsular arasında gösterilemez demiş. Arkadaşlar rafting dediğimiz, kano dediğimiz bu sportif faaliyetler akarsuların deli aktığı yerlerde olur ya da eğimin fazla olduğu mekanlarda olur. Bir kere cümle içerisinde küçük menderes demiş. Menderes demek ne demek? Eğimin azaldığı yerde akarsuların S şeklinde oluşturduğu vadi demektir. Bu yüzden zaten kafadan kendini ele veriyor. Cevabın A olduğu ortaya çıkıyor.
Demek ki Manavgat gibi Antalya'daki, Göksu gibi Mersin'de, Köprüçayı yine Antalya civarında, Çoruh Nehri Doğu Karadeniz'de eğiminden dolayı hızı fazla olan akarsular olduğu için üzerinde rafting, kano veya nehir kayağı için elverişli nehirlerdir. Küçük Menderes Ege bölgesinde e, genelde peneplen değil ama ona çok yakın, denge profiline neredeyse ulaşmış, menderesler oluşturmaya başlamış bir nehir olduğu için bu tarz sporlar için uygun değildir. on yedinci sorumuz. Yukarıda verilen ifadelerin hangileri coğrafyanın dağılış ilkesiyle ilgilidir? Arkadaşlar coğrafyanın üç önemli ilkesi var bir kere. Dağılış, bağlantı, sebep sonuç. Herhangi bir ürünün, herhangi bir nüfusun, herhangi bir madenin dünyadaki dağılışını ifade ediyorsa dağılış ilkesidir. Yani şurada şu kadar, burada bu kadar. Ürünün hakkında özellik de verebilir, dağılış da verebilir. Bir ülkedeki ürünle bir başka ülkedeki ürünü karşılaştırıyorsa bunda da nedensellik ve sebep sonuç ilkesi aranmalıdır. Mesela yağmurun yağması sonrasında sel ve taşkınların oluşu, onun sonrasında salgın hastalıkların ortaya çıkması, bunlar sebep sonuç ilişkisine örnektir. Neyse biz sorumuza dönelim. Hangisi demiş dağılış ilkesi? Zeytin ülkemizde Ege, Marmara, Akdeniz kıyılarında yetişmektedir. Ne anladık buradan? Bir ürünün dağılışını göstermiş değil mi? Dağılış yapmış. Mesela biri alıyoruz. on metreye kadar uzayabilen, her mevsim yeşil kalan bir ağaçtır. Bana bilgi vermiş burada. Herhangi bir dağılış yapmamış. Uzun ömürlü bir ağaç olup iki bin yıl kadar yaşayabilir. Burada da bir bilgi vermiş. O yüzden benim cevabım sadece Adana olacaktır. Şimdi gelelim son sorumuza. Türkiye jeopolitik konumu nedeniyle küresel ve bölgesel ölçekteki birçok kuruluşa üyedir. Hangisine üye değildir? Bu soru belki size çok basit gelmiştir. Çünkü çok net biliyorsunuz ki Türkiye hali hazırda Avrupa Birliği'ne tam üyelik almış değil. Cevabın direkt Avrupa Birliği diyebilirsin. Ama bu tarz sorular gelebilir ve içerisinde bilmediğin farklı örgütler olabilir. O yüzden lütfen o örgütlere, kuruluşlara, Türkiye'nin üye olduğu, başını çektiği, kurucusu olduğu, sonradan katıldığı, kabul edilmediği birçok örgütler soru olarak gelebildiği için bu konuya çalışmanı öneriyorum. Onu da söyleyeyim. Bunlar hakkında size bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Avrupa Birliği'ne biz otuz bir Temmuz bin dokuz yüz elli dokuzda ilk olarak başvurduk ama hali hazırda üyeliğimiz yok. Birleşmiş Milletler yirmi altı Haziran bin dokuz yüz kırk beşten beri üyeyiz. Uluslararası Para Fonu dediğimiz I M F'dir. on bir Mart bin dokuz yüz kırk yediden beri üyeyiz. Karadeniz Ekonomik İşbirliği kurucusu olduğumuz bir üyeliktir. üç Şubat bin dokuz yüz doksan iki tarihinden beri üyeyiz. Ekonomik Kalkınma İşbirliği ya da O E C D diye tabir ettiğimiz bir birlik son dönemlerde ismini böyle almıştır. Bu da iki Ağustos bin dokuz yüz altmış bir tarihinden bu yana buna da üyeyiz arkadaşlar. Bu bilgileri de vererek size en azından farklı bir kaynakla örtüştürmüş olduk.
Evet arkadaşlarım, kendinizi değerlendirin. Eğer full yaptıysanız size bunu öğretenin gidin elinden öpün. bir dört arası yanlışınız varsa kısa bir tekrar halledecektir işinizi. beş ve daha fazlasıysa mutlaka arkadaşlar önemli bir destek almak zorundasınız. Beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Eksiğimizi, fazlamızı bir görelim, ona göre kendimize daha iyi şekil verebiliriz. Bu ikinci denememiz, geriye kaldı sekiz deneme. Sınava kadar bunları size anlatacağız, yayınlayacağız. İnşallah yapıp sınava da sapasağlam girip istediğiniz yeri de kazanırsınız. Rabbim tekrardan söylüyorum, emeklerinizi zayi etmesin. Allah gönlünüzde ne varsa hakkınızda hayırlısını etsin. Hakkınızda hayırlı olanı da gönlünüze razı etsin. Hayırlı günler.